Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben temizlik falan yaptım. Şöyle koltukları düzelttim. Ocağa yemek koyacağım arkadaşlar. Beraber yemek yapacağız. Ama Zeliş ne yapıyor? Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada koltuğu düzeltiyordum. Bakın güzel hanımlar, canlar. Bakın gene bir yelek bitmek üzere. Şöyle kenarını yapıyorum. Bakın şöyle tığıyla çok güzel. Yemek pişene kadar bizim yeleğimiz olacak arkadaşlar. Çok güzel bir yelek daha bugün tamamlanmış olacak. Şöyle sizlere göstereyim. Yemeğe geçeceğim hemen arkadaşlar. Sonra da bitmiş halini üzerimde göreceksiniz inşallah. Bakın ne kadar güzel bir yelek oldu gene. Bu, bu seneki arkadaşlar e, ki üçüncü yeleğim. Çok yapmadım bu sene. Ama ipi de bu kadar kaldı. Ben şimdi arkadaşlar makarna haşlayacağım. Suyu kaynıyor. Gümbür gümbür şu kadar bir, birinci sırasından şuraya kadar var arkadaşlar. Komple bir sıra daha geçeceğim. Kapı çaldı arkadaşlar. Neyse, nasılsınız? İyi misiniz? El işini kenara koyalım. Gelelim işimize arkadaşlar. Bu el işi hiç bitmez. Sürekli Zeliş'in el işi bitmez. Zeliş şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Kereviz yapacağız. Benim yemeğim biraz var. Şimdi e, domates soslu makarna yapacağım. O hemen çocuklar okuldan gelince yesin diye. Sonra da akşama böyle güzel mi güzel harika bir kereviz yemeği yapacağız arkadaşlar. Hep beraber yapalım. Patates, kereviz, havuç çok kolay ve güzel bir yemek. Hadi kalkalım, sizleri mutfağa alayım arkadaşlar. Burası benim mutfağım ama oturma salonu gibi böyle geniş olduğu için hem oturuyorum, televizyonum var. İşlerimi de yapıyorum. Şöyle alayım sizi mutfağa arkadaşlar. Makarnamızın suyu bakın dediğim gibi kaynadı. Domates sosunu da şöyle kaynatmıştım. Hemen tuzunu koyalım. Kerevizin de zeytinyağısını da koymuştum tencereye arkadaşlar. Dedim azıcık temizlikten sonra dinleneyim. Yani dinleneyim derken bir işi bekledim. Bir iki havuç falan gelmesi gerekiyordu. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunu kenara alalım. Gelelim beraber. Şöyle sıcak. Çok sıcak. Elimiz yanacak. Bu tarafa alayım.
Şöyle sizlerle beraber arkadaşlar hemen şeyi yapalım. Önce makarna kaynasın. Suya makarnayı atayım. İkisini birden çıkartalım. Hoppala. Makarnamız pişerken kerevizimizi de hemen yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bakın tenceremizde yeşil yeşil sızma yağımız burada. Bakın bunları turşuya kullanacağım arkadaşlar. Ben kerevizin saplarını hiçbir zaman atmam. Çok seviyorum. Kendi başına yemek salatada biraz keskin bir kokusu olduğu için tek başına yenmede sıkıntı oluyor ama böyle turşularda harika oluyor. Ben şeyleri şurada arkadaşlar bakın en son kerevizi kararmadan kereviz nasıl yapacağız? Şurada üç tane küçük patates, iki tane de soğanı suya koymuştum. Benim bıçağım nerede? Kullandığım tek bıçak o bıçak. Bıçağımı da alayım arkadaşlar. Hı. Bıçağımız buradaymış. Şöyle tekrar yıkayalım bıçağımızı da. Piyazlık soğanlarımızı. Bakın şeyin altı da yanıyor aslında. Yağsı acı kısayım, çok kızmasın. Çünkü sızma yağı arkadaşlar biliyorsunuz çok yanmaya gelmiyor. Piyazlık domates şeyimizi hemen doğrayalım. Aşama aşama koyarsanız hiç kereviziniz kararmaz arkadaşlar. Mesela benim kerevizim hiç kararmıyor. İçine ayva da koyayım mı dedim ama istemediler. Ayva da koyarsanız, hatta ay, evde ayva da var ama istemediler. Ben de koymadım. Ayva, yeşil elma hepsi olur arkadaşlar. Şöyle piyazlık soğanlarımızı doğradık. Çok kolay bir yemek arkadaşlar. Hı. Bakın. Oh. Bayılırım kerevize. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bunun güzelliğine.
Hemen şöyle havuçlarımızı yıkayalım. Dört tane havuç arkadaşlar. Benim havucum aslında azdı. Kerevizim çok. Kerevizi yoğun istiyorlar. Böyle seviyorlar bizim. Onun için kerevizi bol olacak yemeğimizi. Buzlukta da kerevizim var, şeyim vardı havucum ama çok da az olursa arkadaşlar oradan da takviye yapabilirim. Sanırım az olacak. Oradan biraz şey çıkaralım. Havuç. Ben buzluğa havuçları bozulmasın diye koyarım. Soyulmuş, doğranmış. Hazır. Evet, şimdi şöyle alalım. Hep beraber yapalım. Kolay olduğu için arkadaşlar yemeğimiz beraber yapmamızda şöyle bir sıkıntı göremiyorum. Çünkü çok uzun video olmaz. İşte böyle. Hemen, çünkü en çok ağır pişecek yemeğimizin içinde havuç, onu da erken koymamızda yarar var. Bakın arkadaşlar, havuçlarımızı da şuradan alayım. Şöyle sizlerin gözünün önünde yapalım. Biraz da buzluktan alalım. Bu arada makarnamız kaynıyor. Çok güzel yaprak makarna. Burada arkadaşlar hemen bir su tutayım bunun üstüne. Şöyle arkadaşlar buzluktan çıkardığımız havuçlarımızı da koyalım. Oh. Şimdiden oldu iki renk. Güzelliğe bakın. Bu yenmez mi? Altını şimdi sonuna kadar açalım. İşte böyle arkadaşlar. Birazcık bu kavrulacak. Bu arada biz hemen patateslerimizi doğrayalım. Şöyle üç adet patatesimiz var.
En son üstüne kerevizi koyacağım. Hatta kerevizi koyduktan sonra da arkadaşlar mümkünse karıştırmayın. Çünkü kerevizler altına inerse dağılır. Patatesle kerevizi hiç ayırt edemezsiniz. Büyük parçalar halinde. Çok çabuk pişen bir yemek arkadaşlar aslında. Kereviz çok çabuk pişiyor. Yine de bunun nişastası oluyor. Hemen şöyle suya koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın patateslerimizi doğradık. Burada kerevizlerimiz hala doğranmadı. Neden? Çünkü hemen en üstüne koyacağım için şöyle bir güzel havuçlarımız o zeytinyağlının e, şekerlik gibi tadını versin diye havuçlarımızı bir güzel soğanla arkadaşlar böyle. Burası çok önemli işte. Bunu yapmazsanız, eğer hepsini doğrayıp atarsanız hem kereviziniz kararır hem de tatsız tuzsuz bir zeytinyağlınız olur. Böyle. Biraz bu kavrulacak iyice. Bir on dakika falan böyle güzel pişiriyorum arkadaşlar. Birazdan şeyini koyacağım. Patatesini makarnamızda olmak üzere. Sosu zaten pişti. Kavanoz domatesten de sos yapacağım. O güzel kokuyu verdi arkadaşlar gerçekten. Havuç. Hmm. Mis mis. Mis mis. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın havuçların rengi dönmeye başladı. Evet arkadaşlar oldu. Bakın havuçların rengi hemen döndü. Bakın. Şimdi patatesimizi Koyalım. Dikkatinizi çekersem bakın patatesim az. Kesinlikle bu malzemeler e, kerevizin önüne geçmeyecek. Kerevizi bol. Diğer malzemeleri de az olacak. Şeker koymaya gerek yok. Çünkü havuç zaten şeker arkadaşlar. Şöyle. Tuzunu da burada koyalım ki kerevizlerimizi koyduktan sonra yemeğimizi hiç karıştırmayacağız. Yarım bardak suyla kısık ateşte alın şimdi tuzu da koyuldu. Tabii ki yağsını da sızma yağ. Güzel bir kaliteli yağ kullanmanız tavsiye edilir. Şiddetle diyorum. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar hemen şeyi, kerevizleri soymaya başlayalım. Bakın poşetin içinde daha kerevizlerim. Bu bıçak bu işi zor görecek. Altını da kapatayım. Ağzını pardon. Şöyle güzel güzel. Hemen soyacağım arkadaşlar. Bakın o kaynarken soyuyorum ki hem kararmasın hem de çok çabuk pişeceği için saplarını da yapraklarını yani tuzlu suya koyup turşu yapacağım. Turşu yapıyorum arkadaşlar. Koyuyorum küçük bir bidona ya da kavanoza. Sonra siz ne turşusu yaparsanız yapın. Onun iç, içinden alıp turşuların ağzına en üstlerine koyarsanız bakın şöyle turşularınız mis gibi kokacak. Birazcık soyayım arkadaşlar ben. Kerevizlerimi soydum arkadaşlar. Bakın limon falan hiç gerek yok. Ben limon koymadan yapıyorum. Ve kararmıyor. Şimdi yıkayayım. Bakın bol bol kerevizimiz var. Hiç limona falan da gerek kalmıyor. Kararmıyor. Hiç merak etmeyin. Ama dediğim gibi diğer malzemeleriniz piştikten sonra koyarsanız benim gibi kereviziniz hiç de kararmayacaktır. Bakın göründüğünde çok sert gibi ama çok da çabuk pişen bir sebze.
Ne kadar şey değil mi arkadaşlar? İnanılır gibi değil. Gördüğünüzde çok sert ama bir o kadar da çabuk pişiyor. Bu arada makarnaya da bakıyorum. Makarna olmak üzere. Hemen bunları atıp makarnayı süzeceğim arkadaşlar. Kolay kereviz nasıl yapılır? Kararmadan, limonsuz. Göreceğiz işte. Bir de bir yemek yapana kadar bir yelek bitireceğim ben size şimdi. Bir yemek pişene kadar bir yelek nasıl yapılır arkadaşlar? Tabii ki ben yemek pişene kadar yapmayacağım ama yapmadım yani. Bir sırası kaldı dediğim gibi. Onu da yetiştireceğiz. Bunu da bakın ne kadar sert görünüyor ama o kadar da çabuk pişiyor. Bu görünüşüne aldanmayın. Oh. Kütür kütür vallahi. Daha var mı? Var. En sevdiğim zeytinyağlı diyebilirim arkadaşlar. Kimler kereviz seviyor? Ki kerevizi bilmiyorum. Denemeyen varsa ben sevmiyorum diyebilir ama e, yiyip de sevmedim diyeni daha bugüne kadar rastlamadım. Kokusundan belki şey olmayanlar vardır. Hoşlanmayanlar ve o yüzden yemem diyenler vardır. Kereviz, e, enginar, bamya. Bu, bu zeytinyağlılar arkadaşlar benim en sevdiğim zeytinyağlılar diyebilirim. Hemen ben şimdi makarnayı süzmeden kerevizimizi şeye şöyle arkadaşlar bakın limon falan hiçbir şey koymadım. Gerçekten hiç de koymam ben. O suya koyduğunuz limonu ben hiç faydasının olacağını düşünmüyorum. Hiç de koymuyorum. Ufaklamanıza da gerek yok ama ben her yerine e, yayılsın diye şöyle işte arkadaşlar bakın ne kadar çok bembeyaz elma gibi. Şöyle makarnanın altını söndürüyorum. Burası da şahane olmuş. Bakın şimdi hemen şöyle Kerevizleri üstüne koyacağız. Tuzunu koyduk. Her şeysi tamam. Önemli olan bir de böyle geniş yayvan tencerede pişirirseniz on numara olur arkadaşlar. Bir de şöyle yarım bardak içine şöyle yarım bardak da su gezdirirseniz orta ateşte, dediğim bu tam orta ateşte arkadaşlar. Şöyle kerevizinizi ben size piştikten sonra halini de göstereceğim. Şöyle. Şimdi bunun ağzını kapatacağız ki hemen makarnamızı süzelim. Makarnamız da oldu arkadaşlar. Şimdi makarnayı da yapayım. Görüşeceğiz. Arkadaşlar kerevizimiz pişiyor. Makarnayı da süzüyorum. Kerevizin yapraklarını da sirkeli suya koydum. Şimdi ben yemeğimizi şu haliyle bakın. Hala kararmadı. Kararmayacağını da garantisini veriyorum size. Şöyle tencerelerimizi yer değişiyoruz. Çünkü domates soslu makarnamızı yapacağız. Hemen buradan sosunu bakın. Çok güzel bir kavanoz domates arkadaşlar kaynamış. Böyle ketçap gibi de oldu. Bunu hep yapıyorum. Sade makarna olmuyor bizde. Çok az nadirdir sade yaptım. Böyle makarnamızı da yapalım. Kerevizin altını unutmuşum. Bir kıstık kısayım. Şöyle bunu da makarnanın şeyine geçsin. Domatesi de şöyle arkadaşlar. Yapraklarında e, şey varmış. Toprak, çamur. Bayağı bir yaprakları arkadaşlar burada sirkeli suda bir süre kaynayacak. Hemen makarnamızı da yapalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yeşil zeytinyağısı üstüne çıktı. Ama benim kerevizim maşallah bembeyaz.
Harika oluyor böyle. Kısık ateşte, orta kısık ateşte pişecek arkadaşlar. Burada da makarnamızı yaptık. Makarnayı da yapınca arkadaşlar kesinlikle ağzını hemen kapatmayın. Hamur olur. Şöyle domates soslu. İçine sosun içinde arkadaşlar birazcık e, tuz, biraz şeker. Böyle ben bir saat kaynatıyorum. Harika. Rengi güneş çok olduğu için arkadaşlar açık görünüyor ama kıpkırmızı bol domatesli makarnamız da oldu. Kereviz de burada duruyor. Onu da artık arkadaşlar birkaç su, iki su yıkadım. Sirke koydum. Tekrar birkaç su daha yıkayıp biraz daha sirkede bekletip sonra da turşusunu kuracağım arkadaşlar. Benim daha turşusu var bir bidon. Böyle kereviz turşu ama yine de olsun. Hem turşuların ağzına hem de öyle kullanıyorum. Bir on beş yirmi dakikaya pişer arkadaşlar. Biliyorsunuz çok çabuk pişiyor kereviz. Ben de şu e, yeleğimi bitireyim. Görüşelim. Evet arkadaşlar bakın yeleğimi iki sıra kenarını gittim. Çok da güzel oldu. Şöyle size uzaktan da göstereyim. Bakın harika, böyle yapabilirsiniz. Çok kolay yelek. Yani iki akşamda altmış iki parçadan böyle harika yelekler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptım, siz de yapabilirsiniz. Kerevizim pişti arkadaşlar. Ben bu arada hemen şöyle karışık bir salata da yaptım. Bu zaten şeyde sirkeli duruyor. Makarnamızı yapmıştık. Birazcık yendi. Bakın arkadaşlar hiç kerevizi karıştırmadım. Gördünüz mü? Nasıl? Bembeyaz. Bakın kaşığı koyuyorum. Bak dağılıyor. Bakın dağılıyor. Bakın üstüne su çıkmadı. Hiçbir şey olmadı. Hiç de e, şey koymaya gerek yok. Limon. Şimdi beraber karıştıracağız. Bakın gördüğünüz gibi hiç havuç var mı üstünde? Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle havuçla patatesini şeyi koyayım dağıtmadan. Kerevizimizi bir güzel karıştıralım arkadaşlar. Şimdi harika dağılmayan, pardon kararmayan harika kerevizi yaptık arkadaşlar. Bakın harika oldu. Çok da güzel oldu. Söndüreli bir on dakika oldu. Çok çabuk pişiyor. Şimdi yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Bizim yemeğimiz bu akşamki yemeğimiz. Sulu yemeğim de var arkadaşlar. Et yemeği de var. Böyle Bugünkü yemekler böyle arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olup beğeni de yaparsanız sizlere çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle telefonumu da koyayım. Ben yemeklerimi bugün yaptım. Şimdi çocuk yemek yedi. Şu masayı toplayacağım. Sonra da bu tezgahımın üstünü yemeğim piştiği için ocağı bir güzel sileceğim arkadaşlar. Şimdi hemen bu videoyu ekleyip paylaşacağım. İnşallah güzel seyredersiniz. Siz de denersiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar. Hem yeleğimi bitirdim hem yemeğimi pişirdim diyorum. Şöyle harika bir yemek oldu. Salatanın hiçbir şeysini koymadım. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Benden size kucak dolusu saygı, sevgi, selamlar. Hoşça kalın.